VSP'ye gelmiş şu anda. Neyse dursun ya aman. Bir zararı yok.
Ulan ne güzel killer aldım gerçek adamlardı.
Yararı var.
Kaydetmemişim amına koyayım.
O değil de şuraya 7.62 yağdırdım.
Serkan balı.
Ya var o kadar çok 556 almışım ki.
Bana verebilirsin fazlalık varsa.
Var çok var.
O aşağıdaymış.
558 tane var.
At 100 tane alayım.
Of.
Ben de 100 tane
Alabiliriz.
4x de atayım.
var.
<laughs> Bende de 190 tane var.
Al. Attım.
7.62 attım ben de.
Adamlar sağ solda.
Bu bilinçli ya.
Biri
Bilinçli olarak bize geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor.
Serkan.
Bu %1 milyon ya.
Efendim hayatım.
Bizim bakalım.
Ben o adamı şimdi Facebook'tan adamı arayacağım, tamam mı? O işi kabul edeceğim.
Hı.
Olsun pazartesi ya da salı hemen gidip işbaşı yapacağım, tamam mı? Sen de hiç kızmak mızmak yok. 4,5 lira asgari ücret. Şimdi ben buradan mesaj göndereceğim. Sen kendini acıtma mı buna? At bile ben.
Var ya abi harbiden helal olsun. Artık önüne gelen ateş ediyorsun. 4x falan var abi alacaksan.
Var bende.
Şey var ama bak. Örümcek adam.
Örümcek adam da var.
M16 var burada. M16.
M16 mı?
M16'lar var.
Aha, tam bu geride ha, burada ağaç.
M16'lar
MK ile oynuyorum ama alayım mı M16'yı?
var.
Bak size iş buldum Gökhan'la ikinize.
Ne var? Tamam.
Kaç metre adamı vurdum ya. İnşallah ban yemeyiz ya.
<laughs> Bir de orada yukarıda etrafta bakalım.
Abi salaklıkla şehir açmış adam ya.
Şevval bak bunu bak bana bak Serkan'la Gökhan'a göre bir iş bak.
Lan görüyorsun işte darbe yiyorsun. Kaçsan orada.
Yaşı da orada yazıyor. Bir baksana ben de aradım.
Şu evlerde de var. Oo, burası.
Bak adamı 356 metreden bayılttım.
Bayıldı o da.
Şimdi öldürüyorum.
Şu evdekini gidip vuracağım.
Arkasına girdi.
31 canı kaldı. Ölecek şimdi.
Vurdu mu be?
Vurdum vallahi, aldım ya.
<laughs> Ben de garip bir oynuyorum biliyor musun?
Vallahi aldım. <laughs> Çok güzel aldım hem de.
Hadi be.
Çatıya çıkacağım şimdi, diğerlerini alacağım.
Çok vurduydum piçi ya.
Şunu mu?
Ha, himaye bilmem ne yazan. Bir kanı aldı var zaten ya. Beni kurtarma şansınız yok değil mi?
Neredesin? Gidiyorum.
Geliyorum ben.
Ayıp ediyorum. Sen nasıl bayıldın ya?
Ben bayılmadım ya.
Ya ben çok açıktaydım adamı. Gel gel böyle gel gel. Görüküyor orası. Gel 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 gel. Yani burası iyi. Oturdun mu iyi.
Gel ya burada kal.